Evet arkadaşlar, bugün Kraliyet Hayaleti Evrim çekilişini oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bakalım ilk rakibimiz kim? Avcı mı, iskeletciler mi? Avcı tercih ederim. Şifacı mı? Valkür. Roket mi, alev mi? Roket. Rün devi tabii ki de. Dev oynamayı istemiyorum. Şimdi barbar açılışla başlayalım. Elit üç diye bir isim mi var be? Rün deviyle avcıyı güçlendirelim. İnşallah önüne düşmez avcı. Aa, iyi oldu bu bizim için. Çok iyi oldu hem de. Bonuslu bonuslu vuruyor. Tanklayabilir miyiz be? Tanklayabilseydik ne iyi olurdu. İskeleteciler vursun. yirmili bonus. El barbarları atayım şuradan. Kraliyet hayaletini bir daha bu kartopu. Barbarlar atayım kraliyet hayaletini. Elektro atıyorum ortadan. O kuleye de aldık. Şöyle bir eski haritacılar vursun, bir şey olmaz. Avcıyla. İlk barbarı yetiştirebilirim mi? Yetiştirdim. Bir de rün devi önüne atsak maç bizim. Bakalım. Ah yine yetiştiremedik. Ama bak rakip saldı herhalde ve kazandık herhalde. Aldık.